Arkadaşlar herkese merhabalar. Uraz Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar düğün paketi satın aldım.
Buradaki çiftimiz
Evlenecekler. Bu yakışıklı çocuğumuz, bu güzel kızımıza evlilik teklifi edecek bugün. Şöyle bir düğün hazırlıklarına başlayacaklar. Böyle bir videomuz var bugün. Devamı gelecek arkadaşlar. Organizasyonlar yapılacak. Düğünümüz olacak. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Düğün videomuzda ikinci bölümde, bu bölümde sadece evlilik teklifi ve organizasyon hazırlıklarına bakacağız arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar hemen düğün hazırlıklarımızın olduğu mekana gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Çok heyecanlı arkadaşlar. Şurada hemen. Ay neredeydi ya? İşte şuradaki çadırlı yerde. Aa bakın bizi ne kadar güzel değişik paketler bekliyor. Sen kimsin ya? Hadi git sen. Aa bir gezgin galiba. Hadi git git. Bak burada kamp yapıyorlar. Hadi seni oraya bırakalım. Arkadaşlar hemen düğün hazırlıklarına, paketlere şöyle bir göz atmak istiyorum. Çok güzel şeyler var. Bundan önce hemen çiftimizi getirelim de beraber bakalım paketlerimize. Bakalım buraya tatlı çift. İşte geldi kızımız. Bakar mısınız, çok tatlı kendisi. Hemen yakışıklı çocuğumuz da gelsin. Hey, saçların çok havalı. Aşkım çok heyecanlıyım bak. Düğün için hazırlıklarımızı, paketlerimizi getirmişler. Ben de hayatım çok heyecanlıyım. Hemen paketlere bir bakmak istiyorum aşkım, hemen. Tamam hayatım, nasıl istersen. Aa bak kıyafetlerimiz gelmiş. Çeşit çeşit damatlıklar, elbiseler. Ay çok güzel. Ya bakar mısınız gelinliklerin güzelliğine? Bunların hepsini deneyecek esas kızımız. Hepsini deneyecekler. Ceyda ve Murat Wedding. Gelinimiz Ceyda, damadımız Murat. Bakar mısınız ayakkabıların güzelliğine? Çok güzeller. Her elbiseye uygun ayakkabı var arkadaşlar. Ay hayatım bunlar çok güzel. Çok sevdim, çok beğendim. Ya gelin ayakkabılarına bak.
Çok güzeller gerçekten. Baksana damatlıklara. Çok güzel değil mi aşkım? Hemen boş kutumuzu kapatıp şöyle kenara alalım. Diğer kutulara bakalım neler varmış içlerinde. Ay bu ne? Takı kutusu gibi mi bu? Ha, bu balon şişireceğiz bunda arkadaşlar. Evet, şuradaki balonlarımızı şişireceğiz, tamam. Bakalım aksesuarlar, düğün davetiyeleri, yiyecekler. Oo, çok güzel. Bakar mısınız? Hepsini şöyle şuraya hazırlayalım. Daha sonraki bölümümüzde bunları masalarımıza yerleştireceğiz. Düğün pastamız. Ay hayatım baksana. Oley! Düğün pastamız geldi. Evet hayatım, çok güzel olmuş. Hemen bakmak istiyorum. Ah, çiçekler. Aa, bu da sanırım çikolata davetlilere. Bir bakalım tadına. Nom, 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 çok güzel hayatım. Çok lezzetli. Makas. Ha, hem nişanlanacaklar hem düğün olacak arkadaşlar. Makas da var. Çatal bıçaklar. Bakalım ha, yiyecek içecek meşrubatlarımız var. Hemen böyle ayarlayalım. Daha sonra bunları yerleştireceğiz. Çok heyecanlı. Bir sürü aperatifler var, bakar mısınız? Böyle küçük küçük kürdanlara batırmışlar. Ha, bu sanırım organizasyon, fotoğraf çekilmek için. Ya çok güzel. Bakalım bunda ne var? Tamam, bardaklar. Gelin çiçeğimiz. Şamdanlık mumlar. Ay çok şey var arkadaşlar. Yine aperatiflerimiz var davetliler için. Bunlar neymiş? Tamam, şöyle kenarda dursun. Ay, bir tane aperatifimiz düşmüş. Yine bir kutu. Tabaklar var. Evet, hemen boş kutularımızı. Ay, atamadık arkaya. Ya üst üste dursaymış keşke. Çatal bıçaklarımız. Tamam. Hemen bunları. Ay girsene sepete ya. Girsene. Neyse tamam, hadi gel şöyle dur bari, ne inatçı çıktın ya. Tamam, şöyle çıkaracağız bunları artık. Şu kutuları da şöyle atalım.
Bunlar ne? Ah! Bakın arkadaşlar, oo, çok güzel yüzükler, çeşit çeşit. Damat bey paraya kıymış arkadaşlar. Ne kadar güzel renk renk yüzükler var. Kocaman kocaman taşlı. Aa, çöpe girseymiş keşke, girmedi. Tamam. Şöyle geride dursun. Bakın burada paketler var sanırım. Bunlarda oturaklar, masalar falan var. Bakacağız. Aa, bakın böyle bir gelin damat oturma standı var. Bunlar boş kutular. Niye boş? Gelenlere hediye vermek için ya da davetlilerin hediyeleri mi? Bilemedim bunları. Bunlar sandalye davetliler için. Seni de şöyle alalım. Oturak yine puf gibi. Bakalım başka neler varmış. Ay masamız çok güzel. Sanırım gelin masası mı acaba o? Bakalım başka masa var mı? Arkadaşlar bunları sonra yerleştireceğiz. Organizasyon şirketi gibi. Bu neymiş? Ha, bunlar da konuklar için aperatifleri dizeceğimiz masa. Sandalyelerimizi üst üste koyalım şöyle ki sonra bulması kolay olsun. Aslında böyle tek tıkla hepsi şey olsaydı. Ah, standımız gelmiş. Oo, ne kadar çok sandalye var. Bu ne? Aa, bu da halı. Sanırım genç çiftimizin yürüyeceği halı gibi. Bakalım şöyle koyalım. Ay, burada kamp yapıyorlar. Evet. Bu kutumuzu da böyle arkaya atalım. Ay, atamadık ya. Git. Şurada kal. Bakalım. Ay, çok tatlısınız siz. Hemen geliyorum hayatım. Şurada az bir işim var. Onlar orada dururken biz tekrar şu kutulara bakalım ne vardı içinde, neler vardı. Aynı kutuların içinde aynı şeyler var arkadaşlar. Şu stand da çok güzel. Hemen bunu yerleştirelim. Sanırım burada fotoğraf çekiliyor arkadaşlar. Şöyle bir yere koyalım. Evet.
Hayatım ben hemen geliyorum. Hemen evlilik teklifi etmem lazım. Canım sevgilim, bunu sana aldım. Ay hayatım çok güzel, çok güzel kokuyor. Lütfen bu kutunun içindeki kıyafeti giyip gelir misin? Tamam hayatım, hemen giyinip geliyorum. Ay çok güzel olmuşsun aşkım. Teşekkür ederim hayatım. Arkadaşlar, gencimiz evlenme teklifi edecek. Ay bakın bakın. Çok güzel. Hayatım seni çok seviyorum. Benimle evlenir misin? Evet evet evet. Çok güzel bir yüzük. Bakın bir de fotoğraf çekildiler. Bir tane daha. Bir de şöyle çekilelim. Ay bakar mısınız? Hayatım gel buraya. Burada da çekilelim. Ay yüzüğümü takmak istiyorum hemen. Çok güzel aşkım. Ay yüzük çıktı arkadaşlar yanlışlıkla. Tekrar tak kız. Hı. Ay çok güzel bir seçim hayatım. Çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Ay bak bir de öpüyor ya. Kıyamam arkadaşlar. Çok tatlı çiftimiz. Hemen bir fotoğraf daha çekildiler. Ay hayatım her şeyi çok güzel düşünmüşsün. Yüzüğümü çıkarayım, kutusuna koyayım da hazırlıkları yaparken çizilmesin. Sonra tekrar takarım. Tamam hayatım, nasıl istersen. Çiçeğimi de kenara koyayım. Elbisemi de çıkarayım da lekelenmesin. Kutusuna koyayım hemen. Aşkım çok güzel bir evlilik teklifi oldu. Düğün yerimizde hem de çok teşekkür ederim. Hemen giyinsin. Ayakkabıları da giyineyim de rahat rahat dolaşayım. Kutumuza koyalım bunları. Şöyle alalım şuraya. Hadi hayatım, devam edelim hazırlıkları kontrol etmeye. Ay şu standlar falan çok güzel gerçekten ya arkadaşlar. Arkadaşlar düğün hazırlıklarımız devam ediyor. Bir sonraki bölümde nişanımız, düğünümüz gerçekleşecek. Lütfen bildirimlerinizi açmayı, bizi takipte kalmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.